Ee, hoş geldiniz, iyi günler. Ee, sindirim sistemi ağızdan başlayıp anüse kadar ilerleyen e, son derece kompleks ve uzun bir sistem. Yaklaşık on iki on üç metre gibi. E, sindirim sistemini basit olarak e, iki bölüme ayırıyoruz önce. <clears throat> Üst sindirim sistemi ve alt sindirim sistemi diye. Üst sindirim sistemi dediğimiz zaman e, ağız, yemek borusu, mide ve on iki parmak bağırsağı içine giriyor. on iki parmak bağırsağından sonraki ince bağırsak kısmı ki bunlara biz tıp dilinde jejunum ve ileum diyoruz. İnce bağırsakların önemli bir kısmı ve kalın bağırsakta alt sindirim sistemini teşkil ediyor. Tabii sindirim sistemi yalnızca bizim tıpta traktüs dediğimiz, yani bu ağızdan anüse kadar ulaşan kompleks bir tüp diyeceğimiz mekanizmadan oluşmuyor. Bunun dışında da bunun bağlantıları var. Bunların arasında en önemli olanları da karaciğer, pankreas ve ağız içindeki tükrük bezleri. Karaciğer organizma için çok elzem bir organ ve karaciğerin herhangi bir şekilde fonksiyonlarını yitirmesi hayatla kabili telif değil. Şimdi sindirim sistemi değerlendirilirken bir gastroenteroloji, bir de hepatoloji kavramları var. İkisiyle de aynı uzmanlık alanı ilgileniyor. Yani gastroenteroloji hem e, gastroenteroloji ile hem hepatoloji ile ilgileniyor. Ama karaciğer o kadar kompleks ve e, kendine özgü hastalıkları, belirtileri olan bir sistem ki bu ayrı bir disiplin olarak değerlendiriyor. Buna da hepatoloji deniliyor. Şimdi bu kapsamda pankreası da aslında ayırabiliriz. Pankreas hastalıkları da son derece e, kompleks ve kendine özel hastalıklar. E, bu nedenle diyebiliriz ki temel olarak biz sindirim sisteminde yani dört bölge ayırt ediyoruz. Üst sindirim sistemi, alt sindirim sistemi, karaciğer ve pankreas.